Yanımda yoksun değil mi böylesi? Aklım almıyor geldiğin yer neresi? Nasıl bir galaksi? Eline beline dokun. Oldurma bizi memleket neresi? Ver artık adresi. Nasıl bir galaksi?
Da bulunmaktadır. Açılışımıza teşrif ettikleri için teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Ruhlarına da hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Şu kardeşimize hayırlı kazançlar, hayırlı ameller, hayırlı işler nasip eyle. Önünü de sonunu da hayırlı eyle ya Rabbi. Dünyada ve ahirette cümlemize utandırma ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha. Allah hayırlı eylesin, uğurlu eylesin. Hepinizden Allah razı olsun.
Allah helalinden hayırlı kazanç versin. Amin. Mahalleme güzel bir eser kazandırdı. Sağ olsun.
Serkan Keser ismim. Ee, İmamoğlu'nda esnafım. Yaklaşık yirmi yirmi beş senedir. Buraya da işte Kozanlı müşterilerimiz e, davet ettiğinden dolayı buraya da bir iş yeri kazandırmak için e, burayı açtık. S-, e, yani Sayın Kazım Özkan Başkanımız, İmamoğlu Belediye Başkan adayımız Mehmet Sert aracılığıyla, bir de mahalle muhtarımız Ka-, e, Soner Özel Bey aracılığıyla, yardımlarıyla sayesinde açtık. Kozanlı müşterilerimize hizmet vermek için hazır bekliyoruz. Vallahi, e, davetlerimize, e, davetimize icabet ettiği için gerek, e, Otağ T V ailesi, mahalle muhtarlarımız, sayın belediye başkanlarımız davetimizi icabet ettiği için hepsine ayrı ayrı çok çok teşekkürlerimi ve ş-, şükranlarımı sunuyorum. Hepsi sağ olsun, var olsun. İmamoğlu'nda iki üç tane, e, yerde giyim üzerine, nakliyat üzerine firmalarımız var. Yaklaşık, e, yirmi yirmi beş seneden bu işi, e, aktif ve faal olarak işletmekteyim. İşte, e, Kozan'da bazı müşterilerimiz, Kozan'da böyle bir, e, sistem, böyle bir uygulama, hizmet olmadığı için onların davetine, e, icabeten böyle bir güzel bir iş yeri Kozan'a kazandırmak için böyle bir girişimde bulunduk. Cezaevi yolunu niye seçtik? E, bizim için İmamoğlu'ndaki sistem şöyle, İmamoğlu'ndaki iş yerimizde mahalle yolunda. E, bizim sistemimiz insanlara, e, uygun fiyatlı ürünler, e, vermek. Yani fiyatlarımızı güvendiğimizden dolayı, e, Kozan'ın ve İmamoğlu'nun, Adana'nın, e, neresi olursa olsun bizim için sıkıntı yok. Yani fiyatlarımıza güveniyoruz. Bay, bayan, çocuk giyim, e, ayakkabı, terlik, Yani tuhafiye, manifatura, mefruşat, çeyiz üzerine çeşitlerimiz bulunmaktadır.
Peki fiyatlar uygun dediniz. Biraz bahsedecek olursak.
E, fiyatlarımız şöyle, misal, emsal olarak e, bayan şalvarlığını normal piyasası iki yüz elli T L, yüz altmış T L'ye veriyoruz. Seher Yıldız atletimiz piyasası kırk beş elli T L, otuz T L'ye veriyoruz. Tutku atletimiz piyasası seksen doksan T L, elli T L'ye veriyoruz. Anne bluzu piyasası yüz elli T L, yetmiş beş T L'ye veriyoruz. Yani buna nazaran tüm ürünlerimizde kampanya var. E, tüm ürünler e, Kozan halkımızı iş yerimize bekleriz.
Peki Serkan Bey, bu fiyatlar açılışa özel mi yoksa devam edecek mi?
Açılışı özel değil. Bizi İmamoğlu'ndaki müşterilerimiz bilir. Ee, bizim e, amacımız yani parasına puluna değil. İnsanların yüzü gülsün. İnsanlar uygun fiyata e, ürün alsın. Bizim maksadımız bu yani. Bizim parayla pek işimiz yok.